Hem de eğlenip ödül kazanacağız. Bu yanda görmüş olduğunuz kantarla da en çok çöp toplayan...
Bunu sen istedin ufaklık. Düellonu kabul ediyorum.
Şunların topladıklarına bak.
Çöp getirip denize döktüm.
Nasıl?
Bunu demiyorduk değil mi?
Elini kaldırır mısın? Ha, buradasın. Merhaba, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Senin ismin ne?
Tiyatro çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Kral Şakir'le çok konuşmak isterdim ama sıra bana gelmedi. Kral Şakir'i böyle konuşmasını çok isterdim. Bir de Gürbüz Bilgi Evi sayesinde burslu sınavını kazandım. Valimize çok teşekkür ediyorum bize Bilgi Evi'ni bize sunduğu için.
İlk defa bir tiyatroya katılıyorum, çok eğlendim. Çok güzeldi, Şakir de çok güzel konuşuyor, çok beğendim.
İlk kez tiyatroya geliyordum, çok güzel oldu. Valimize teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir şarkı. O zaman şöyle yapalım mı? Herkes madem bu şarkıyı biliyor, hepiniz bir daha söyleyin, ben de size beatbox yapayım.
Gürbüz Bilgi Evi'nden hepimiz geliyoruz. Çok beğendim. Necati abiyi de çok beğendim. Yani nasıl desem, çok sevindim, eğlendik, güldük, eğlendik. Çok güzeldi.